Benim hocamdan herkese merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Zeynep Hoca. altıncı sınıf İngilizce video ders notları kitabımızın ünite anlatımlarıyla, konu anlatımlarıyla devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, üçüncü ünitemiz neydi? Duyamıyorum. Yes, Downtown ünitesindeyiz. Yani şehir merkezi ünitesindeyiz. Birinci bölümünde şehir merkezi ile alakalı olan ünitemizin birinci bölümünde karşılaştırma yapmayı öğrendik. Neydi küçük kuralımız? Kısaysa er, uzunsa more. Asla unutmayalım. Şimdi bu videoda sizinle şimdiki zamanın konusuyla devam edeceğiz ve downtown ünitemizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdiki zaman konusunu e, de güzel bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. Kurallar basit. Yeter ki önemli detaylara dikkat edebilelim. Şimdiki zamanda bir cümle kurabilmek için önce lütfen Türkçe dilimizi kendi dilimizle e, mantık olarak iyice mantığını anlarsak İngilizce'de de cümle kurarken bu bizim işimize yarayacak. Türkçe'de biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdiki zaman anlamı katabilmek için cümlelerimize, cümlemizin yüklemine, fiiline yor eki eklediğimizde, kattığımız zaman e, bizim cümlemiz şimdiki zaman oluyor. Örnek verelim. Şu an, şimdi sizlere ders anlatıyorum. Bu bir şimdiki zaman cümlesi ve cümlemin yükleminde yor var. Şimdi size ders anlatıyorum. İşte bu anlamı, şimdiki zaman anlamı veren, şu an yapıldığını anlattıran, hissettiren bu eki İngilizce'de ing ekleyerek cümlelerimize kazandıracağız. Örneğin read, okumak iken reading, okuyor, okuyorum, okuyorsun yapacağız. Listen, dinlemek, listening, dinliyorum. Lütfen beni dikkatle dinliyorsunuz şu an şimdi değil mi? Dinliyorsunuz beni gibi cümlelerimizde bu şekliyle ing ekleyerek yer vereceğiz. Ama sadece ing eki getirmek yetmeyecek. Yardımcılara da ihtiyacımız var. Hadi cümle kuralımızı hatırlayalım. Arkadaşlar, iki tane temel şeye dikkat edersek şimdiki zamanda rahatlıkla cümle kurabileceksiniz. Bir, cümlemizin öznesine, cümlemizin öznesine, öznemize bakarak, çünkü kimi özneler bizden am yardımcısını isteyecek, kimi özneler bizden is yardımcısını isteyecek, bazı özneler de bizden are yardımcısını isteyecek. İşte bu üç yardımcıdan hangisi gerekliyse öznemize göre bu yardımcılardan birini getirdikten sonra cümlemizdeki iş, oluş, hareket yani fiilimize ing takısı eklememiz şimdiki zaman cümlelerimizi oluşturmak için yeterli olacak.
Örneklerimizi okuyalım o zaman. He is reading a book. Bir, neye dikkat ediyoruz? Öznemiz he. Erkekler için kullandığımız o anlamına gelen he. Hemen düşünüyorum. He hangi yardımcıyı istiyordu arkadaşlar? Bu konuyu bir hatırlayalım isterseniz. I am'den yardım alıyordu. He, she, it is'den yardım alıyordu. Ve you, we, they ise arkadaşlar are'dan yardım alıyordu. Yardımcılarımızın hangi öznelere geldiği bu şekildeydi. Bizim şu anki cümlemizde öznemiz he olduğu için, yani o erkek, o olduğu için yardımcımız tabii ki is olacak. Getirmeyi unutmuyorsunuz. He is reading a book. O bir kitap okuyor. Şimdi cümlemiz hazır. Diğer örneğe bakalım. They are having a picnic. Özneme baktım. Öznemiz they. Yani onlar. Hangi yardımcıya ihtiyaç duyuyordu? Are. They are having a picnic. Onlar şimdi bir piknik yapıyorlar. Diğer örneğimiz. She is playing football. Hemen dikkat. Öznem she ise hemen bana gerekli olan yardımcım is. She is. Şimdiki zaman anlamı katalım. Your katalım. Neyle? Ing ekiyle. She is playing football. O kız ki, e, futbol oynuyor. Hep erkekler oynamayacak ya. Harika. Şimdiki zamanla kurduğumuz cümlelerimizin sonuna cümlelerimizi daha havalı yapabilmek için istersek zaman ifadeleri ekleyebiliriz cümlelerimizin sonuna. Ne gibi zaman ifadeleri? Now, şimdi, right now, şu anda, şimdi, at the moment, tam da şu anda, at present, şimdi, şu anda. Bunların tamamı arkadaşlar cümlenin sonuna eklendiğinde o işin şimdi, şu anda yapıldığı anlamı verir. Ve biz bu zaman ifadelerini İngilizce'de hangi zamanla kullanabiliriz sadece? Şimdiki zamanla arkadaşlar, unutmayalım. Yani I am reading a book now. Ben şimdi bir kitap okuyorum. You are listening to me right now. Siz şu anda beni dinliyorsunuz gibi. Şimdi cümlelerimize ing eki ekleyerek şimdiki zaman yapıyorduk. Okey. Ama burada da dikkatli olmanızı gerektiren minicik bazı detaylar var. Ee, böyle sizin kafanızı karıştırmasın sakın ya da sizi ya çok karışıkmış dedirtmesin sakın. Sadece dikkatle bir dinleyin. Aklınızın bir köşesine yerleştirin. Siz zaten çok güzel cümleler kuracaksınız bu az önce bahsettiğim kuralları anladıysanız. Ama bu detayları da bilirseniz işte o zaman mükemmel olur her şey.
Sizin şimdiki zaman eki olan ing ekleyeceğimiz fiilimizin son üç harfi ünsüz, ünlü, ünsüz ile bitiyorsa biz işte o fiilimize ing eki eklemeden önce son harfini iki kere yazmamız gerekiyor. Mesela bir kağıt kesiyorum diyeceğiz. Aldım elime makasımı, bir kağıdı kes- kesiyorum. Şu an şimdi kesiyorum derken I am, yardımcımı getirdim hemen. Neydi şimdiki zaman kuralı, cümle kurma kuralı? Bir, özneyi yerleştir. Öznenin istediği, özneye gerekli olan yardımcıyı getir. Ve şimdi fiilimizi getireceğiz. Fiilimizin sonuna da ing ekleyeceğiz. Şimdiki zaman cümlemizi oluşturacağız. Ama ben bir kağıt kesiyorum diyebilmek için. Kesmek neydi arkadaşlar? Cut. Kesiyorum derken bu fiilimize dikkat ettiğimizde ünsüz, ünlü, ünsüz şeklinde bir fiil olduğu için bizden rica ediyor. Şu sondaki harfi lütfen iki kez yazar mısınız diyorlar. Okay. I am cutting a paper. Bir kağıt kesiyorum. Now. Şimdi, şu anda bir kağıt kesiyorum. I'm cutting a paper now gibi. Bu birinci detayımızdı. İkinci detayımız. Eğer bizim fiilimiz dört harfli ise ve yine son üç harfimiz sessiz, sesli, sessiz şeklinde bitiyorsa biz yine bu e, fiillerimizde son harfi iki kez yazacağız. Aslında mantık aynı. Hiç aklınızı karıştırmayın. Sonuna dikkat ettiğinizde sessiz, sesli, sessiz detayını yakalarsanız zaten son harfi iki kere yazmanız yeterli. Ve eğer bizim fiilimizin son harfi E ile bitiyorsa kural bize diyor ki lütfen ing eki eklemeden önce o E harfini siler misiniz? Okey. Hemen örneğe bakalım. Ben Adana'da yaşıyorum diyeceğim. Nasıl cümle kuracağım arkadaşlar? I am. Normalde ben yaşamak fiilim live'di. Evet. Sonunda da E vardı. Neden? Hemen kuralı hatırlayacağım. Adana'da yaşıyorum diyebilmek için I am E'sini, burada olan E'yi hop sildim. I am living in Adana şeklinde yazacağım. Adana'ya sevgiler. Her yere sevgiler. Hepinize sevgiler. I am living in Adana. Ben Adana'da yaşıyorum olacak cümlemiz. Hadi örneklere bakalım. Önce sizin için bizim hazırladığımız örneği okuyalım. I want to buy a newspaper. Newspaper, gazete satın almak istiyorum. I want istiyorum. I want to buy a newspaper. Bir gazete satın almak istiyorum.
Ve kuyrukta bekliyorum şimdi. Bekliyorum demek için wait olan, beklemek olan fiilimizi şimdiki zaman kuralları bir, özneye en gerekli olan yardımcıyı getir. iki, fiiline ing eki ekle. Bitti. I am waiting in the queue. Kuyrukta bekliyorum. Şimdi sıra bizde. My father is on his farm. Büyük babam çiftliğinde. O right now. Hmm, cümlenin sonunda bir zaman ifadesi görüyorum. Tam da şu anda, şimdi kuzuları, koyunları besliyor diyeceğiz. Neden şimdiki zaman cümlesi kurmak zorundayım? Çünkü o işin right now, şimdi yapıldığına dair bir zaman ifadesi var cümlenin sonunda. Bu zaman ifadelerini şimdiden görüp yakalayabilirseniz ileride soru çözerken o kadar çok işinize yarayacak ki. Lütfen her detayı anlamaya, fark etmeye gayret gösterin. Bir, neydi kuralım? Kişiye bakacağım. O kişi için gerekli olan yardımcıyı ekleyeceğim. He dediğimiz için, öznemiz he olduğu için he is, beslemek fiili neydi arkadaşlar? Feed, besliyor diyebilmek için de feeding the sheep right now. O şu anda kuzuları is feeding, besliyor dedik. Güzel. Bir örnek daha yapalım. My mother, annem, for me, benim için bir ceket örüyor. Seni şanslı çocuk, harikasın. Annem benim için bir ceket örüyor diyeceğiz. Örmek fiilimiz knit. Burada tam da cümlemi güzel bir şekilde şimdiki zaman yapacakken, şimdiki zamanda kullanacağım fiilimi bir baktım. Fiilim dört harfli. Okey, problem yok. Güzel. Ama son harfleri ünsüz, ünlü, ünsüz olduğunu fark ettim. Hemen aklıma şimdiki zamanda bahsettiğim kural geldi. Ne yapıyorduk bu durumda? Sondaki harfi iki kere yazıyorduk. Hadi cümlemizi tamamlayalım. Annem benim için bir ceket örüyor. Annem. Özne olarak hangi özneye karşılık geliyor annem? Zamir olarak hangi özneye karşılık geliyor? She. Annem bir bayan olduğu için hemen she gibi düşüneceğiz. Hangi yardımcıya ihtiyacımız var bu durumda? Is. Çünkü she is. My mother is knitting. Son harfi iki kez yazdım. Örüyor bir ceket benim için. Annem benim için bir ceket örüyor dedik arkadaşlar. Şuradan birazcık atlayarak farklı örnekler yapmak istiyorum sizin için. Yedinci örneğimize bakalım. I'm hungry. Çok açım.
Ve make a menemen, to make a menemen, bir menemen yapmak için domatesleri cut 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 kesiyorum diyeceğiz. Cut, kesmek, hmm, kısa ve ünsüz, ünlü, ünsüz kuralı yine var. I am cutting tomatoes to make a menemen right now, now diyerek cümlemizi bitirebiliriz. Çok açım. Menemen yapmak için domatesleri doğruyorum, kesiyorum. Harika. Lütfen diğerlerini şimdiki zaman cümle kurma formülüne göre. Neydi formülümüz? Öznemizi getiriyoruz. Öznemiz hangi yardımcıyı istiyorsa am, is, are. Hangisi gerekliyse yardımcımızı getiriyoruz. Ve şimdiki zamanda yapıyorum diyeceğimiz fiilimizin sonuna ing ekliyoruz. Cümlemiz hazır. Bir de şu örneğe bakalım arkadaşlar. Güzel, çok eğlenceli bir etkinlik bu. Rüzgar isimli bu arkadaşımız şimdiki zaman cümleler kurmamızı istiyor. Görsellere bakıyoruz ve Rüzgar'ın şu anda ne yaptığına dair cümle kuracağız. Birinci örneğe bakalım ya da isterseniz önce sizin için kurulan cümleyi okuyalım. I am with the chickens now. Ben şu an tavuklarla birlikteyim. Now. I am feeding them right now. Ben right now, şu anda, şimdi onları, onları yani chickenları feeding, I'm feeding, besliyorum. Kuralımız neydi? Yardımcımız gelmiş, fiilimize ing eki gelmiş. Şimdi onları, şu anda onları besliyorum. Şimdi biz de örneğimizi yapalım. I love flowers. Çiçekleri çok severim. At the moment zaman ifadesi de var cümlemizin sonunda. Şimdi, şimdi çiçekleri görselde e, rüzgarın çiçek suladığını görüyoruz. Şimdi çiçekleri suluyorum diyeceğiz. Yani I am watering, watering suluyorum, watering them. Şimdi onları suluyorum at the moment. Tam da şu anda onları suluyorum. Yani çiçekleri suluyorum. Lütfen diğer cümleleri rüzgarın şu anda neler yaptığına bakarak şimdiki zaman cümle kurma formülüne dikkat ederek tamamlayalım arkadaşlar. Peki biz hep şimdi şunu yapıyorum, gidiyorum, beni dinliyorsun diye mi cümle kuracağız? Hayır. Olumsuz şimdiki zaman cümleleri de kurabiliriz. Yani şimdi televizyon izlemiyorum da diyebiliriz. Olumsuz cümle kurabilmek için arkadaşlar kural çok basit. Şimdiki zamanda kullanacağımız yardımcılarımızı Olumsuz hale getirerek cümlemizi zaten olumsuzlaştırmış oluyoruz. Neydi bizim yardımcılarımız? Am, is, are. Bunları olumsuzluk olan not'la birleştirdiğimizde I'm not, he isn't, she isn't, it isn't ya da you aren't, we aren't, they aren't şeklinde yardımcılarımızı getirip daha sonra fiilimize ing eki eklediğimizde bizim şimdiki zaman cümlemiz artık olumsuz şimdiki zaman cümlesine dönüşmüş oluyor. Gayet kolay. Örnekleri okuyalım. Bu arada yardımcılarımızla not birleştiğinde bu şekilde kısaltılmış oluyor. Hadi örneklere bakalım. I'm not playing volleyball now. Ben şimdi voleybol oynamıyorum. I'm not. Direkt şu olumsuzluğu gördüğümüz anda zaten cümlenin anlamı olumsuz oluyor. Ben şu anda voleybol oynamıyorum. I'm not playing. Başka bir örnek. You aren't crying. You, sen, aren't crying. Sen ağlamıyorsun diğer cümlemizde. Başka bir örnek olsun. He isn't going to the downtown. He isn't. O şehir merkezine gitmiyor. He isn't going. Gitmiyor. Bu şekilde am, is, are yardımcılarımı am not, isn't, aren't şeklinde yazıp sonra da yüklemimize ing eki getirdiğimizde artık cümlemiz olumsuz. Burada yine çok keyifli bir örnek var arkadaşlar. Burada e, bir kişi ben şu an şunu yapıyorum diyor ama aslında onu yapmıyor. Hayır, sen onu yapmıyorsun. Sen başka bir şey yapıyorsun diye cümleler kuracağız. Çok keyifli. Örneğe bakalım. Burada gördüğümüz arkadaş şu an playing computer games, online games. Şu an çatır çatır oyun oynuyor ama diyor ki I'm listening to my teacher in my online lesson. Online derste öğretmenimi dinliyorum. I am listening, dinliyorum diyor. Ama biz ona diyoruz ki no, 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 no. You aren't listening to your teacher. Öğretmeni you aren't listening. Öğretmeni dinlemiyorsun. You are playing a game. Sen oyun oynuyorsun diyoruz. Hadi diğerlerine biz bakalım. Bu arkadaşımız bize diyor ki I am reading a book. Ben şimdi bir kitap okuyorum. I am reading a book. Bir bakıyoruz.
Sizce kitap mı okuyor? Biz ona diyeceğiz ki hayır, sen kitap okumuyorsun. You are playing with your phone. Telefonunla oynuyorsun diyeceğiz. Nasıl kuralım cümlemizi? Sen kitap okumuyorsun. Yani olumsuz yapalım. You aren't. Olumsuz yardımcımı getirdim. You aren't reading a book. Sen kitap okumuyorsun. You are playing with your phone. Telefonunla oynuyorsun. Hadi şu cümlemize bakalım. Bu bisiklet üzerindeki arkadaşımız diyor ki I am riding my bike. Bisikletimi, kendi bisikletimi sürüyorum. Ama bir baktık burada çığlık, feryat, figan, ağlayan bir çocuk var. Sizce bu arkadaş kendi bisikletini mi sürüyor yoksa kız kardeşinin bisikletini mi kaçırmış? Biz bu arkadaşa diyeceğiz ki sen kendi bisikletini sürmüyorsun. Kardeşinin bisikletini sürüyorsun. Hadi söyleyelim, cümlemizi olumsuz yapalım. Sen kendi bisikletini sürmüyorsun. You aren't riding your bike. Sen, sen, senin kendi bisikletini aren't riding, kendi bisikletini sürmüyorsun. You are riding your sister's bike. Kız kardeşinin bisikletini sürüyorsun diye cümlemizi tamamladık. Diğerleri de çok keyifli ve eğlenceli. Lütfen siz onları yapın. Gelelim soru cümlesi oluşturmaya. Şimdiki zamanda soru da sorabiliriz. Sen şimdi e, yazımı yazıyorsun. Sen şimdi beni mi dinliyorsun? Ya da sen şimdi ağlıyor musun gibi. İstediğiniz her konuda şimdiki zaman cümleleriyle soru sorabilirsiniz. Kuralımız çok basit. Hani üç tane harika yardımcımız vardı ya, am, is, are. Şimdi biz bu yardımcılarımızı hop cümlenin başına taşıyoruz. Onlara şurada çok güzel bir yer açıyoruz. Yardımcılarımızı en başa alıyoruz. Ve sonra kişileri getiriyoruz. Şimdiki zamanda soru sorduğumuz için yüklemimize, fiilimize yine şimdiki zaman eki olan ing ekimizi getirip sorumuzu kuruyoruz. Tekrarlayalım, nasıl soru cümlesi oluşturuyoruz? Yardımcıları başa taşıdık. Neydi yardımcılarımız? Am, is, are yardımcılarımızı başa aldık. Sonra kişileri getirdik. Şimdiki zaman haliyle sorumuzu sorduk. Örneklere bakalım. I am. Normalde I am deriz ama yardımcıyı başa taşıyalım. Am I, am I playing volleyball? E, am I ile sorduğumuzda çok mantıklı olmuyor aslında ama e, kural olarak, gramer olarak doğru. Ben şimdi voleybol mu oynuyorum diye soruyor. Ya da are yardımcımızı hemen başa almışız. Are you, are you crying? Sen şu an ağlıyor musun? Sen ağlıyor musun?
Ya da is he, yardımcımız çünkü he'ler için is'di, başa taşımışız. Is he going to downtown? Şehir merkezine mi gidiyor o? Diye soruyoruz. Yardımcıları başa taşıyarak oluşturduğumuz bu tarz sorularda arkadaşlar cevabımız her zaman yardımcılar başa geldi ve o şekilde sorulduğu için yes ya da no olmak zorunda. Cevap verirken e, öznenin bize sorulan öznenin durumuna göre yes I am ya da no I'm not. Yes we are ya da no we aren't ya da yes he is ya da no he isn't. Kısacası yardımcılar başta sorular sorulmuşsa bizim cevabımız yes ya da no ile başlamak zorunda. Şimdi arkadaşlar biz sadece yardımcıları başa getirerek mi soruyu sorabiliriz? Ağlıyor musun? Gidiyor musun? O kitap mı okuyor diye mi soru sorabiliriz sadece? Hayır. Soru kelimelerimizle de soru sorabiliriz. Neydi soru kelimelerimiz? What, ne, who, kim, where, nerede, when, ne zaman. Soru kelimelerini de sorabiliriz. Yani sen ne yapıyorsun şu an? Ya da o nereye gidiyor? Ee, neden ağlıyorsun gibi şimdiki zamanla ve soru kelimeleriyle de soru oluşturabiliriz. Burada işimiz çok kolay arkadaşlar. Normal bir cümlemizde he is reading a book. Bakın bu bir düz cümle. Çünkü özne en başta, akıllı, uslu, düzgün bir cümle. Şimdiki zaman cümlesi. He is yardımcı gelmiş, yüklemimize de ing eki gelmiş. He is reading a book. O kitap okuyor. Tamam, güzel. Bu cümleyi yes no questions dediğimiz yardımcıyı başa taşıyarak soru oluşturabiliyorduk. Nasıl yapıyorduk? Is en başa geliyordu. Is he reading a book? O bir kitap mı okuyor? Diyorduk. Şimdi de soru kelimeleri kullanarak soru oluşturmak istiyoruz. Burada işimiz çok kolay. Şu en son yardımcıyı başa taşıdığımız ve oluşturduğumuz soru kuralına, diziliminin aynı şekilde başına sadece soru kelimesini eklediğimizde sorularımız hazır. Where is he reading a book? O nerede kitap okuyor? Why is he reading a book? O neden kitap okuyor? What is he reading? O ne okuyor? Şeklinde sorularımızı sorabiliriz. Peki başında soru kelimesi olan sorularımıza cevap verirken yes ve no diyemeyiz asla. Buna dikkat edelim. Mesela o ne okuyor? Evet okuyor diyemezsin. O ne okuyor diyorsa sen ona cevap vermen lazım. He is reading a novel. O bir roman okuyor diyeceksin mesela. Yani bize soru ne soruyorsa o şekilde cevap vermek zorundayız. Yes no question, yani yes ve no ile cevap veremeyiz başta soru kelimesi varsa.
Güzel. Bu kısım tamam. Örneğimize bakalım arkadaşlar. My mom, annem, making a cake at the moment. Tam da şu anda annem kek yapıyor mu diyeceğiz, yapmıyor mu diyeceğiz. Cümlenin devamını okuyarak karar verelim. She is making mantı. Annesi mantı yapıyormuş. Şu anda kek yapıyor olma ihtimali var mı? Hayır. O yüzden cümlemiz olumsuz olması gerekiyor. Öznemize gerekli yardımcının olumsuz halini kullanmam lazım bu durumda. My mom, annem yani she. Yardımcısı neydi? Is. Olumsuz neydi? Isn't. My mom isn't making a cake right now at the moment. She is making mantı. Hemen diğer örneğe bakalım. Is your sister going to the supermarket? Kız kardeşin markete mi gidiyor? Bir boşluk. She is going to her tennis course. Tenis kursuna gidiyormuş. Peki sizce o zaman markete mi gidiyor? Tabii ki hayır, oraya gitmiyor diyeceğiz. No, evet olumsuz arıyorum ama I am not. Hmm. Özne de I dediği için olmaz. Çünkü soruda bana kız kardeşimi soruyor. Ben söylesem söylesem ya kız kardeşim derim ya da she derim. Yes, she is diyemem çünkü markete değil. Tenis kursuna gidiyor. No, she isn't. Benim aradığım cevap hayır, oraya gitmiyor. O tenis kursuna gidiyor diyeceğiz arkadaşlar. Bir de soru kelimesiyle olan örneğimize bakalım. Üçüncü soru bizim için diyor ki bir boşluk. Is your father doing the garden in the garden? Baban bahçede ne yapıyor diye soracağız arkadaşlar. Ve cevap verirken o çiçekleri suluyor diye cevap vermişiz. Demek ki soruda ne yapıyor diye sormamız lazım. What, where, how. Burada da lütfen böyle boşluk doldururken ki testlerde çok fazla bu tarz soru var. Lütfen boşluğa anlamını bildiğiniz soru kelimesini yerleştirin ve cevapla mantıklı oluyor mu diye kontrol edin. Mesela what, ne? Baba ne yapıyor bahçede? Çiçekleri suluyor. Oluyor. Nerede getirebilir miydin? Baban nerede yap, e, nerede yapıyor bahçede mesela? Çiçekleri suluyor. Olmadı. Nerede diye sorarken cevabımız çiçekleri suluyor olamaz. Bahçede, evde deseydi olurdu gibi. Lütfen hangi soru kelimesinin nasıl cevaplar aldığını tıpkı Türkçe'de olduğu gibi mantık çerçevesinde eşleştirerek cevaplayalım arkadaşlar. Şimdiki zaman bu kadar. Çok basit bir formülümüz vardı. Kişimizi, öznemizi getiriyoruz. Bu öznemiz bizden hangi yardımcıyı istiyorsa am, is, are onu getiriyoruz ve şimdiki zamanda şunu yapıyor, bunu yapıyor diyeceğimiz işin sonuna da ing ekliyoruz. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar üçüncü ünitemiz Downtown sona erdi. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.